Dört Ayaklı Şehir Radyosu, hayvanların sesi olmaya devam ediyor. Hayvanlara kulaklarımızda, aklımızda ve kalbimizde, bilim, sanat ve edebiyatta, kentlerde, kırsal alanlarda, doğada ve yabanda yer açmaya devam ediyor. Yaşamın her alanında, afetlerde, enkazın, tahribatın ve yıkımın içinde. Onların biricik varlığına, seslerine ve hareketlerine, bizi sorumluluk, şefkat ve ihtimama çağıran o kırılgan ama direngen bedenlerine.
Merhaba, ben Özlem Güçlü. Dört Ayaklı Şehir Radyosu'nun on beş günde bir yayınlanan programı Film Hayvanları'nın on birinci bölümüne hoş geldiniz. Geçtiğimiz program şu an gerçekleşmekte olan on sekizinci İstanbul Bienali'nin metafor olarak bırakmayı seçtiği ve asla akıbetini merak etmediği üç ayaklı kediye ne yaptığından bahsetmiştik. Yayında İstanbul Valiliği'nin okullarda, parklarda, hastanelerde, kamusal alanda besleme yasağından hareketle bir takım tespitlerde bulunmuştum. Bir takım eleştiriler getirmiştim çerçeve metne. Sonradan bir hata yaptığımı fark ettim. Aslında bu yasak sokakta yaşayan köpekler için olan bir yasaktı. Ben buna kedileri de dahil olarak telaffuz etmiş bulundum. Bunu da bu yayının başında düzeltirim diye düşünmüştüm. Yine böyle bir düzeltmeyle başlıyorum. Ancak maalesef hata olan gerçek olmakta gecikmedi ve Ankara İl Hayvanları Koruma Kurulu'nun altı Kasım iki bin yirmi beş tarihli toplantısında aldığı kararla kamusal alanlarda sahipsiz hayvanların beslenmesinin yasaklanması kararı çıktı. Hiçbir yönetimsel ve kanuni kararın canlıların temel yaşam haklarını ihlal edemeyeceği, doyma, beslenme, gelişme, büyüme ya da serpilmelerinin önüne önünde bir yasak koyamayacağı, buna yasak getiremeyeceğini hatırlamak gerekiyor. Dolayısıyla bu yasak ne kurulun esas amacı olan hayvan yaşamının korunmasıyla ne de pozitif hukukun güvencine, güvence altına almakla yükümlü olduğu ve kendisinin temeli ve ölçütü olan, değişmez olan doğal hukukla bağdaşmadığını, yani karar alınsa da meşru olmadığını tanımadığımızı söylemek istiyorum. Böyle başlamak istiyorum. Böyle bir ortamda giderek artık zeminin akıl dışılığa, vicdan dışılığa, hukuk dışılığa kaydırıldığını görüyoruz her geçen gün. Dolayısıyla sokağımızdaki, mahallemizdeki, kentimizdeki birlikte yaşadığımız hayvanların yaşamını, iyi yaşamını gözetmek, Birlikte yaşamak, birlikte yaşam için etik bir yükümlülük olarak kendini gösteriyor. Donna Haraway dayanışma seçim değil yükümlülük demişti. Bu anlamda birbirini tutma, birbirini bırakmama, birbirini ihtimamla gözetme, koruma, kollama, geri dönüp iyi mi diye bakma, ona ne oldu diye bakma, yani birbirini merak etme bir seçim değil, yükümlülük. Yaşamı paylaştıklarımıza karşı, yaşamı birlikte yaşadıklarımıza karşı sorumlu, sorumluluğumuz, birbirimizden sorumluyuz. Bienal bölümünden sonra benim de daha önceki bölümlerde e, temizliği, sterilliğiyle andığım e, Ceyda Torun'un iki bin on altı e, tarihli filmi, belgeseli Kedi e, bir kez daha aklıma düştü. E, Bienal'in son derece e, artık iki bin yirmi beş yılında gerek sanatların gerek sosyal ve beşeri bilimlerin geçtiği güncel tartışmalar, hayvan dönemeci içinde son derece arkaik kalan bu salt metafor olarak kediyi e, bırakma hamlesinden sonra belgesel kedinin eleştirilecek önemli yanları olmakla beraber başardığı önemli şeyler de olduğunu düşünerek Bienal'in kedisinin arkasından biraz daha detaylı bir şekilde kedi belgeseli üzerinde konuşmanın önemli olduğunu düşündüm. Bugün birbirimize karşı yükümlülüğümüz olan merak yokluğuyla kedi belgelesi, kedi belgeselinde eleştiriyi hak eden ana mesele olarak karşımıza çıkıyor aslında. Bu meraksızlık bugünkü iklimde tekrar üzerinde durulması gereken bir anlam kazanıyor diye düşünüyorum. Kedi belgeselinin insan-kedi karşılaşmalarında öne çıkan kedi imajlarının belirleyici özelliği sevimlilik, afacanlık, işte zıpırlık, tatlılık gibi klişeleşmiş özellikler. Kedi videoları gibi eğlenceli e, ya da işte e, yine belirli bir stereotipin e, harekete geçirmek istediği gibi şefkat ve merhamet e, uyandırma arayışını e, takip ediyorlar. E, Peki bunda ne sorun olabilir? Yani neden bu tatlı kedileri görmek e, kötü olsun ki, e, sorunlu olsun ki? E, Çünkü e, meraksızlar. Benim cevabım buna bu. Bildik, tanıdık çerçeveleri işe koşmaktan öteye geçmeyerek ve salt neşe ve şefkatte kalarak meraksızlar. Kedi belgeseli bu anlamda bir sarsılmayı, filmsel olarak bir sarsılmayı ve izleyiciyi de bu sarsılmaya çağırmayı göze almayarak meraksız. Bu kedi e, neyi önemsiyor olabilir? E, bu kediye ne oluyor'yu e, Kedi acaba bizim ona bakışımız karşısında nasıl hissediyor acaba, ona ne oluyor acaba'yı düşünmek yerine e, insan şefkatini kutlamayı seçiyor. Ki e, aslında bu, e, bu seçim e, bugün düştüğümüz yerde son derece önemli. E, ama İstanbul'da insan-kedi karşılaşmalarına odaklanan bir belgeselin salt bundan ibaret kalması da e, bir sorun teşkil ediyor. E, burada bir aslında e, önemli iki mesele açılıyor. Bunlardan ilki, hayvanların sinemadaki temsillerinde genel olarak gördüğümüz e, ve sıklıkla yaslanılan e, bir güvenli alan, e, onları oldukça tekinsizlikten uzak, rahatlatan şirin imajlara e, indirgiyor. İşte Steve Baker, Jonathan Burt, Randy Malamud e, bununla ilgili e, oldukça fazla e, yazdılar, çizdiler. Dolayısıyla burada kedi belgeselinin de yeni bir görme biçimi icat etmeyi denememekte biçimsel olarak bir meraksızlığı ortaya çıkıyor. Her ne kadar kamerasını kedi zaviyesine indirse de açıyı değiştiriyor ama kedilerin bu rahatlatan referans çerçevelerini değiştirmiyor. Yani onlara dair yeni bir görme biçimi icat etmiyor, yeni bir anlatı kurmuyor. E, kamerasını kedilerin burnunun dibine kadar sokuyor ama ne ilginçtir ki mesela hiçbir hasar almadan oradan e, temiz, püripak, zararsızca uzaklaşabiliyor. E, bununla birlikte ikinci mesele de hep ve salt iyi, şefkatli ve neşeli karşılaşmalar içinde e, bize bir anlatı kuruyor. Bunun içinde örneğin başına tek kötü şey gelen, tırnak içinde kötüyü kullanıyorum tabii ki, kedinin akıbetinin ne olduğu da kedi filminin episodik yapısının içerisinde kayboluveriyor. Ona ne oldu sorusu başka bir neşeli karşılaşmada siliniveriyor. Böylelikle de İstanbul'un kedilerinin belgeselde söylendiği gibi doğanın kanunu ile değil, tekmeler, işkenceler, zehirlemeler, toplamalar, açlık gibi türlü tekinsizlik ve şiddet içinde kaldığı ve bunların karşısında yine ancak türler arası ihtimamla yaşamda kalıyor oluşlarına dair bizi, izleyiciyi bir an bile düşünmeye sevk etmiyor oluşu.
Bu bölümün e, görseline e, bu akıbeti sorulmayan, ona ne oldu denmeyen, yani film kedi belgeseli tarafından diyeyim, e, yoksa e, orada kediyi avuçlarının içerisinde tutan kişinin bunu e, ne kadar peşine düştüğünü görüyoruz. E, belgeselin e, bu akıbeti sormayan, ona ne oldu demeyen, e, demediği e, kediyi görselde görüyorsunuz. Birbirine merak duymanın, e, birbirini merak etmenin e, bir e, hatırlatıcısı olarak dursun. E, çünkü e, bütün bunlardan anlıyoruz ki aslında kediyi öldüren meraksızlık, e, salt e, filmsel alandaki de değil üstelik. Bütün bunlarla birlikte, yani e, bugün bu eleştiri hattından e, Bienal'in kedisine yaptıklarıyla çok daha geriye düşmüş bir noktadayız <laughs> maalesef. E, benim bununla ilgili olan e, yazımın tarihi iki bin on dokuzdu yanlış hatırlamıyorsam. E, ve bugün altı yıl sonra bu eleştiri hattından da geriye düştüğümüz bir e, Bienal çerçevesiyle karşı karşıyayız. E, o yüzden de Kedi filminin e, başardığı çok önemli bir şeyi de tekrar teslim etmek gerektiğini düşünüyorum. O da şu: kedi e, yaşamanın ancak birlikte yaşamla mümkün olduğunu, gelişmenin, serpilmenin ancak türler arası ittifaklarla ve birbirine şefkat e, ve ihtimam duymakla mümkün olduğunu e, ortaya koyan bir belgesel. E, bu bağlamda İstanbul'u da e, böylesi bir yaşam için e, temas bölgesi olarak kuruyor diyebiliriz. Yine Haraway'den e, ilhamla e, söyleyeceksek. E, ona göre çünkü her oluş bir temas bölgesinde gerçekleşen bir birlikte oluş aynı zamanda. E, İşte tam da bu yüzden zaten başta söylediğim o dayanışma e, seçim değil yükümlülük cümlesi karşımıza çıkıyor bu hattan. Tam da bu yüzden birbirimize karşı sorumluyuz. Çünkü yaşam hiçbir zaman kendi kendine yeten, kendinden menkul bir yaşam değil. Her yaşam birlikte yaşam, her yaşam birlikte birbirini kurduğu için birbirimizden sorumluyuz. Kedi filmi bu anlamda bunu düşünmeye bizi sevk ettiği için, buraya doğru bizi çağırdığı için önemli bir yerde duruyor. Bunu tekrar iki bin yirmi beş yılında eleştiri hattının gerisinden söylemek gerektiğini düşündüm. İstanbul'un birbirini yaşatmak için her şeyi deneyen, onca şiddet ve tersi çabaya rağmen birlikte var olan kedi insan yoldaşlıkları, kedi insan yoldaşları için geliyor.
E, bir Kemal Burkay şiirinden Arto Tunçboyacıyan'ın bestelediği e, Gülümse, Sezen Aksu söylüyor. E, son olarak canımız kırpığımızı e, hatırlayalım lütfen. Kırpık yuvasını aramaya devam ediyor. E, kedilerle, köpeklerle e, ve çocuklarla arası çok iyi. E, ve biriciğimiz merakla gözünün içine bakacak, e, merakla üzerine titreyecek insanını arıyor. Seni arıyoruz. Neredesin? Dilerim önümüzdeki programda size Kırpık'ın yuva müjdesini veriyor olurum. Neredesin diye aradığımız insanını da size tanıtıyor olurum. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Siz de program destekçimiz olun, Dört Ayaklı Şehir Radyosu'na ve sokak hayvanlarını yaşatma kampanyası Can Yoldaşını Yaşat'a destek verin. Patreon nokta com Dört Ayaklı Şehir.